Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ata ve lütfen video, videoya başlamadan videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok az takipçimiz var. İnşallah seveceğiniz bir video çekiyorumdur. Çünkü bugün Avengers'ın karakterlerinden iki karakterini size yapımını anlatacağım. İsterseniz tam üç karakter daha anlatabilirim. İsterseniz, ister misiniz, istem, istemez, istememişsiniz. Neyse, onları sonra bakarız. Şimdi Thor ve Iron Man'in yapımını anlatacağım. Ve size en son yaptığım Lego'yu göstereceğim. O zaman hazırsanız videoya başlıyoruz. Lütfen like ve abone olmayı, yorum yazmayı bırakmayın. Ve en önemlisi de bildirimleri aç, açmayı unutmayın. Şimdi önce Iron Man'den başlayalım. Iron Man'in vücudunu aldık. Ayağını da aldık. Takıyoruz şuradaki boşluğa. Görebiliyor musunuz? Tamam. Oradaki boşluğa takıyoruz. Sonra şöyle olacak. Sonra Iron Man'in şöyle kafasını alıyoruz. Şu kısmını da takabilirsiniz. Bu kısmını da takabilirsiniz. Ben savaş modunu takacağım. Şöyle. Sonra kaskının bir parçası bu. Ve şu önünü şöyle şuraya olacak şekilde tık diyecek. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Evet, tık dedi. O zaman kaskını böyle açıyoruz ve kafasını böyle yerleştiriyoruz. Sonra tık çıt diyene kadar böyle duruyor. O zaman Iron Man'imiz hazırdır. Efendim, yola çıkıp dünyayı kurtarmaya hazır efendim. O zaman şimdi Thor'a başlayayım. Thor'un ayağını alıyoruz. Yine aynı şekilde. Ama bu sefer kask ya da bir şey yok. Sonra kafasını alıyoruz. Ben kızgın, yani sinirlenmiş surat. Böyle bir görüntü olacak. Aynı Iron Man'deki vücut görüntüsü gibi. Sonra saçını alıyoruz bu sefer. Şöyle takıyoruz. Şuraya gel- gelecek şekilde.
İşte Thor'umuz Thor'umuz da günü kurtarmaya hazırlanıyor demişken bir şey yanlış yaptık. O da pelerin. Pelerini şöyle de takabilirsiniz. Thor'un kafasını takıp şöyle içinden geçirin. Yeter. Efendim. Thor da başladı günü kurtarmaya sayılır. Saçını takalım. Sıra Thor çekici. Thor çekicinde şöyle elimize tutarak alalım. Evet arkadaşlar, iki, üç tane daha mı yapmamı isterseniz? Evet, Thor da artık günü kurtarmaya hazır efendim. O zaman üç tanesini daha getiriyorum. Evet, evet. Ve getirdim bu Legom. Bu Lego'nun içinde üç tanesi daha var. Bakın hayatta inanmayacaksınız ama kocaman bir Avengers jeti. Burası falan açılıyor. İçinde koltuklar var. Şuradan burası açılıyor. Superman ve Kaptan var. Böyle falan açılıyor. Savaşlar, savaşçı şeylerini koydum. Buradan şimdi Kaptan Amerika'nın kalkanını alalım. Kapatalım şöyle. Jet falan hareket ediyor. Şeyi. Çok güzel bir uçak yaptım size. Bunu göstermek için de cana attım. Biliyorum uzun süre boyunca yapamadım. Size video atamadım. Bugün sizin hatırınıza onu göstermek istedim. O yüzden lütfen uzun süre video atamadığım için beni bağışlayın. Şimdi kaptanını da bozuyoruz. Kaptan kolay. Şimdi ayağına aldık. Yine Thor gibi. Şöyle. Şöyle ben böyle. Ama bu sefer kask da var. Bu sefer gülen surat olsun bari. Bu sefer kaskını da böyle takıyoruz. Doğru gözüküyor. Evet. Şimdi kalkan şu kısmını şöyle ya. Böyle çevirin. Böyle takın. Evet, kaptanımız da oldu. Şimdi süper Dubai işte Black Worm Worm'da bozduk. Yine böyle. O daha kolay böyle. Şurasını çıkartıyorsunuz, takıyorsunuz. Ve böyle. Şimdi uçağımıza oturtturalım hepsini. Kaptan bu arada Black Worm. O yüzden böyle size uçağını da gösterdim. Avengers işareti var. Şurada falan hareket ediyor. Bayağı iyi. Altına bakmak isterseniz alın bakın. Bakın muhteşem bir uçak. Jet.
Çok güzel. Çok güzel. Bunu çok beğeneceğiniz için yap- yaptım. Şimdi oturtturuyoruz. Şöyle. Artık bu Lego'yu alanlar da biliyordur. Şöyle boşluğa oturtturuyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Abi.
İçinde bazı sandalyeler var. O yüzden arkadaşlar bunu öyle oturtturabiliyorum. Size gösteremeyeceğim ama ama bu Lego'yu alıp Teresti'den, internetten de alış alışveriş yapabiliyorsunuz.
Abi.
Ee, size en son numarasını da koyabilirim.
Kapıyı yapma.
Trendyol'dan alışveriş yapın. Bu kadar kolay. Çok az bin T L'lerde bin T L'lerde dokuz yaş üzeri, o yüzden dokuz yaş ve üzeri olanlar bunu yapabilir. Loki'de bunu çıkartıyorsunuz. İşte öyle pelerin falan takıyorsunuz. Loki'yi göstermedim ama bir şey olmaz.
Hayır, neden yolu göstermedin?
Sonra oturtturduk hepsini. Evet arkadaşlar, jetimiz hazır. Tamam ve kapatalım. Jetimiz uçmaya hazır. Buranın böyle olmasına bakmayın. Gerçekten de böyle duruyor. Ben bir şey galiba yanlış yaptım. O yüzden o zaman arkadaşlar görüşürüz. Yeni bir videoyla karşınızda olduğum için mutlu olun ve bu jeti de gösterdim size. Çok önemli bir jetti. Bir dahaki videoya bye bye.